Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Yeni bir vlogla merhaba arkadaşlar. Aslında videoyu başlattım ama hiç konuşmamıştım. Anca fırsat bulabildim. Biz bugün Bursa'ya geldik. Sümeyye'nin sınavı için. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Sümeyye'nin sınavı için Bursa'ya gelmiştik. Şimdi o sınavdan çıktı. Okuldan ayrıldık. Nilüfer'de okulu, liseydi. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Biz en son sınavdan çıktık okuldan. Şimdi şurada bir A101'e girdim. Market vardı. Bir tane diş macunu aldık. Şurada durakta bekliyoruz. Otobüs bekliyoruz şu an. İşte buradan ya terminale gideceğiz ya da AVM'ye gideceğiz gezmeye de. Terminalin orada da AVM var. Bir de başka var. Anatolium var orada. Bir de Sur Yapı'ya gitmeyi düşünüyorduk. O yüzden şimdi otobüs bekliyoruz. Bayağı güne erken başladık bugün. Sabah 5.30'da uyandık. 6'da evden çıktık. 6.30'da otobüse, minibüse bindik İznik'ten Bursa'ya geldik. Çok yorucu ve koşturmacılıydı. Bayağı uykusuzum. Burası bayağı büyükmüş, değil mi? Evet arkadaşlar, biz şimdi mağazanın içinde geziyoruz. Gap'e girdik. Gap mağazasına girdik.
Şöyle bakınıyoruz. Ama fiyatlar çok yüksek gerçekten. Çok pahalı bir marka. Bence. Bir eşofman altı, bir de üstü ayrı ayrı 700-800 lira falan. Bence buradan çıkalım. Hatta bir tane şişme yelek vardı. 1000 küsür liraydı.
Gerçekten aşırı pahalı. Yani bu kadar da yapmamaları lazım bence.
Aynen Sümeyye. Bu tarafa geçsen bak yanda kaldı. Bu Sur Yapı marka AVM'ye ilk kez geliyoruz. Nilüfer'de. Biz genelde kent meydanına falan Anatolium'a gidiyorduk. Hazır yolumuz düşmüşken bu taraflara, buraya da gelelim dedim ben. Nilüfer'e geldiğimiz için.
Bence de.
O yüzden.
Burası güzelmiş. Farklı.
Aynen. Güzel. Bir de içi bayağı büyük. Bir sürü markaların hepsi burada var. Bence.
Evet.
Evet, biraz gezelim artık. Yeter çile çektiğimiz <laughs> yollarda. Sabahın 5.30-6'larından beri biz yollardayız.
Çok zordu ya. Bir kalktık kapkaranlık gece gibi.
Zifiri karanlıkta biz çıktık gidiyoruz. Kimsecikler yok. Bir kediler, bir köpekler vardı. Bir de biz vardık sokakta.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi Paşabahçe'ye girdik. Böyle bayağı güzel ürünler var. Ev dekorasyonu, çeyizlik, mutfak vesaire ürünler var. Şimdi buralarda da demesinler çekim yapmak yasak falan. <laughs> Burada da demezler herhalde büyük AVM'lerde.
Yok canım. Aynaya bak gel.
O ayna 4250 TL'ymiş.
Baya büyük bir ayna.
Bak porselen tabaklar falan var.
Sen seversin fincanları.
Kupa.
Şunlar fincan takımı mı?
Sanırım evet.
Bunlar tekli mi satılıyor böyle acaba?
Hiç bilmiyorum. Olabilir.
Güzel ya. Güzel bayağı da. Bunlar da çok yüksek fiyatlı bence.
Tabii yüksek. Kaplar falan.
Bunlar da dekorasyon şeyleri değil mi? Çerçeve falan, vazo.
Bak bunlar Çin'i sanırım.
He, Çiniler. Bizimki daha güzeldir. İznik'ten mi geldi ki?
Benziyor figürler.
Neyse buradan çıkalım. Sıkıldım ya.
Çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Zara'ya gireceğiz. Şurada gördük. Burası kaç katlı? Üst kat da var. Biz buraya çıkmadık. Bu aşağıda da var, zemin katlarda.
Hı hı.
Kışlık sezon ürünler gelmiş artık. Montlar, botlar. Şu mont nasılmış? Oo. Sümeyye. Bugünkü kombinimi göstereyim. Burası da çok kalabalık ya bu. Gösteremiyorum. Şöyle bir pantolon buldum bakın. Çok güzel. Boyu da tam bana göre. Evet arkadaşlar, biz şimdi birkaç mağazalarda dolaştık, gezindik. Gezinmeye devam ediyoruz ama bayağı karnımız aç. O yüzden yemek yiyeceğiz. Burada bir yemek bölümüne çıkacağız şimdi. Bakalım yani bir şeyler yememiz lazım, yoksa hiç enerjimiz yok, dolaşamayacağız. Evet, şimdi gidelim.
Evet, şimdi Burger King'e geldik. Menülere bakıyoruz bakalım. Bir şeyler alacağız. Evet arkadaşlar, biz şimdi Burger King'den hamburger menü aldık. Şöyle. Köfte burger menü aldık Sümeyye ile. Yiyeceğiz şimdi bunları. Bayağı bir acıktık. Sabahtan beri de doğru düzgün bir şey yememiştik. Bu saat oldu anca yiyoruz. Evet, şimdi yiyelim biz artık bunları. Şey, hamburgeri çok mu ufak bunun? Ankara'da da Burger King yemiştik, hatırlıyor musun? Tadı güzel. Soğan halkası da güzel bence. Soslarla güzel olur bu. Tadı da güzel değil mi? Ben güzel. Evet arkadaşlar, biz en son yemek yedik. Yemek bölümünden ayrıldık. Şimdi tekrar mağazaları geziyoruz. Şimdi Stradivarius'a girdik. Biraz burada dolaşıyoruz, bakıyoruz bir şeyler. Yeni sezon ürünler de var. Kış sezonu çıkmış daha çok. Montlar falan hep bütün markalarda çıkmış, bak deri ceket. Aa, şuraya gidelim bak. Şurada bir şeyler var. Mor. Şu şey gömlek ceketler bak, kaban gibi. Ay ne kadar kalın bunlar.
Aşırı kalın.
Şöyle bir bölüm var. Takı asma şeyi. Şık, bayağı güzelmiş. Sümeyye. Gel canım. Burada. Evet, birazcık şurada oturup dinleniyoruz. Birazdan da Bershka'ya gireriz. Şöyle.
Ayaklarını.
Evet, hala geziyoruz arkadaşlar. İyice tadını çıkarıyoruz. Şöyle triko kazaklar var. Yumuşacık, çok güzel ama yani ufak bir parça. Şöyle. Evet. Crop mu bu? Evet, şöyle sivitler falan var arkadaşlar. Bu siviti görmüştüm daha önce. Şöyle. Şu ayakkabılar güzelmiş. Tabanlı bayağı. Bu ne kadar yüksek bak. 449,95.
Şöyle topuklu botlar falan var. Evet, şimdi Koton'a geldik. Bu Koton'un çanta reyonu da bayağı güzelmiş. Değil mi Sümeyye?
Evet, bayağı da çeşidi var.
Bayağı çok çeşit var. Bir de klasik tarzda biraz bence.
Doğru.
Çanta, kemer, parfüm falan da var.
Bir de renkli atkılar vardı kış için sanırım. Bayağı güzel.
Evet bak.
Ya bak burada günlük gibi de var ama günlük
Burada da var. İşte renkli biraz yaza uygun onlar ama. Yaz bitti gerçi de.
bence de kışın olmaz.
Mesela farklı kombinler yapılabilir onlarla. Evet arkadaşlar, Avva'nın önünde Murat Boz'u gördüm. Bakın.
Atma
Bayağı iyi gözüküyor.
Çektin mi?
Eskiden fandım kendisine bayağı.
Aslında iyi bir ya. Ne bileyim. Başarılı o da.
Kaç yaşında ama hiç yaşlanmıyor ha.
Yani farklı şeyler yapıyor, deniyor.
Aynen. Evet, şimdi LC Waikiki'ye girdik. Aşağıya iniyoruz kadın reyonuna.
Niye melodili söyler gibi yaptın?
Bilmem niye öyle oldu.
LC
<laughs> LC Waikiki.
Burası da çok büyük.
Valla bu mağaza komple kendi büyük zaten.
Ha, bak bak bu çok güzel.
Evet, buradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, biz az önce Watsons'a girdik. Sonra Rossmann'a, şimdi de Gratis'e geldik. Lip balm bakıyorum. Böyle birkaç tane baktım, bakayım. Al. Benimkisi bitmek üzere. Yeni almam gerekiyor. Evet, tekrar Watsons'a geldik. Lip balm bakıyorum.
Çok güzel.
Evet, şimdi Migros'a geldik.
Bizim buradan mı vereceğim? Evet, buradan oluyor şu an bütün kurulu. Kasiyerdeki
Evet, Migros'ta indirimli lip balm buldum Nivea'nın. Nivea'yı almak istiyordum. Güzel oluyor bu marka. Burada da kartlı, Migros kartlara indirim oluyor. Bunu alacağım. 40 liradan 20 liraya falan düşüyor. Bayağı iyi. Bunu alıp çıkıyorum artık. Bayağı da sıra var. Öf ya. Evet arkadaşlar, Migros'tan çıktım. Şu lip balm'ı aldım. Nivea'nın, dediğim gibi indirime düşüyordu. Siz de bakabilirsiniz. Artık birazdan bu AVM'den gideceğiz. Gideriz artık. Sıkıldık, bayağı bir dolaştık mağazalarda. Artık gideriz. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz artık eve geldik. Az önce. Bayağı bir yorulduk, yollardan geldik. Artık dinleneceğiz. Bayağı bir yorulduk. Dediğim gibi sabah 5.30. Evet, sabah 5.30'da kalkmıştık. O zamandan beridir ayaktayız. Zaten birkaç saatlik uykuyla duruyorduk. Yani pek uyuyamamıştık da. Süre az olunca. O yüzden artık dinleniriz. Bayağı bir vakit kendimize geliriz. Arkadaşlar öyle hem güzel bir gündü. Gezmiş de olduk aynı zamanda. Öyle biraz mağaza falan gezdik ettik vesaire. Yani çok bir şey de almadık. İşte şu diş macunu almıştım, söylemiştim. Şunu aldım. Ben bunu kullanıyorum uzun süredir. Memnunum. Şu Ipana'nın 3D White Lux. Bunu ben A101'den alıyorum. Evet arkadaşlar, bu macunu A101'den alıyordum zaten, sürekli bitince alıyordum. Bitmişti. Hazır oraya da gitmişken okulun da yanında olunca market girip alayım dedim. Şimdi geç döneriz vesaire, hani elimde bulunsun diye.
O yüzden bunu almıştım. Bir de işte dediğim gibi gördünüz zaten. Şu Migros'tan Nivea'nın lip balmını aldım. Lip balmım bitmek üzereydi. Bu da indirime düştüğü için orada da ben geçen bizim buradaki Migros'a bakmıştım. İndirim yoktu. Oradaki işte bu Sur Yapı marka AVM'deki Migros'a girdim. Dedim belki orada vardır indirim. Çünkü bayağı büyük bir Migros. Bizim buradaki küçük biraz. Orada da varmış gerçekten de, tahminlerim doğru tuttu. İşte bunu da oradan almış oldum şöyle. Yani lip balm olarak Nivea'nınkiler güzel oluyor bence. Hem SPF 15 içeriyormuş. Böyle renksiz olan benimkisi. Böyle. Artık dinleniriz. Üzerimi falan değiştireceğim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben artık bu videomu kapatıyorum. Dediğim gibi bayağı bizim için uzun ve yorucu bir gündü. Artık zaten akşam oldu, gece oldu. O yüzden başka da bir şey yapmayacağım. Zaten dinleneceğim artık. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Güzel bir video olmuştur. Biraz daha dolu dolu geçen, gezmeli bir video oldu en azından. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğenip desteklemeniz beni çok mutlu eder. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten bayağı bir uğraşıyorum, emek harcıyorum bunun için, zaman harcıyorum. Umarım emeklerimin karşılığını alırım. Sizlerden de bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.